Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım karakterimin bilgilerini göstereceğim.
Arkadaşlar Ebrar bizim Tuğba'yla Ebrar diye bir arkadaşımız vardır. O şu anda o yapıyor karakter. Ama o saç yeni mi gelmiş?
Bu saç yeni mi geldi? Ben ilk defa görüyorum.
O saç arkadaşlar <laughs> yeni.
O saç dün geldi. Dün vardı.
Evet, o saç Toca Boca'yı zaten çok sevdiğim için.
Ben
Blackpink.
geldim.
Ay kediye bakın. Kedi şurası paramparça olmuş.
Alın. Tamam. Blackpink.
Bak şu arkadaşlar şu anda Ebriş.
Saçımı aramıyorum. Ha, gerçek hayattaki karakteri.
Biz gerçek hayattaki karakterini mi yapacaksın?
Tuğba gel gel.
Arkadaşlar Ebrar da Toca Boca oynuyor. Şu anda benim telefonumdan yapıyor. Yani Tuğba ile benim.
Blackpink.
<laughs> Blackpink area. O şarkı aklıma geldi.
Blackpink in the area. Parambashi nabari achi number seven number hana
O kadar.
Hadi kız artık kıyafetini seç.
hana say. How do you like that?
Da.
Da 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 da.
Da da da. Bum bum bum.
Yanak, yanak, yanak. Kendi telefonumda hiç Toca Boca oynamıyorum.
Neden?
Neden?
Bu aralar.
Ben de oynamıyorum.
Arkadaşlar Ebrar oynamıyor.
Ne?
Kayıt.
Evet.
<laughs> Kendimi kaptırdım.
Bir şey diyeceğim. Ama nasıl YouTube'a yayınlıyor?
O kolay ya.
Şimdi Ebru şapkamı seçeceksin. Ebru şapka seçecek.
Bebek şapkası mı?
Şapka. Blackpink.
En çok istedi ben. Ben seni çok istedim.
Ben seni çok istiyorum.
Bir de kardeşini
Bu gözlük mü yoksa o?
İkimiz de seviyoruz.
Bence bu daha güzel.
Yok.
Bence bu daha güzel.
Bence bu.
Evet, bu daha güzel zaten.
He, yaptım. Bitti.
Arkadaşlar bu anne, bu baba, bu iki, bu
Güzeldi.
Sen benim yaptığım karakteri niye siliyorsun?
çocuk değil. Bu çocuk.
Aa, benim.
Bu da o yine çocuk, bu teyze, bu da onun kızı.
Bu arada niye bunun saçı beyaz?
Ben öyle yapmak istedim ya, dokunma karakterime.
Hayır, ben de merak ettim ama niye teyzenin de o zaman saçı beyaz?
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Aynen yerim ben seni.
Aynen aynen aynen.
Neden?
Hayır ya, ben de yapmak istiyorum karakter.
Herkes birer karakter yapacak zaten.
Tamam.
Şimdi sıra bende.
Şimdi Tuana yaptım.
Ben seçtim. Ondan sonra ben.
Şimdi
Ay benim telefon maalesef.
Hayır, ben de yapacağım.
Kayıttayız. Allah Allah.
Tuana gerçek hayattaki karakterini yapacak.
Evet.
Ben sonradan sonra ben yapabilir miyim?
Ben aslında ortaokula gidiyorum.
Evet biliyoruz.
Tuğba, otur, otur.
Ama kısa boyluyum.
<laughs> Benim için karakter yapmak çok kolay. Benim için karakter yapmak arkadaşlar aşırı kolay. Çok güzel karakter yaparım ben. Karakterime bakın, şey verin. Yorumlarda puan verir misin? Karakterim çok güzel yapıyorsun diye. Fark ettim.
Erkek mi yapacak?
Kız yaptım ben.
Gerçek hayattaki karakterini erkek yapacak.
Evet.
Ama var ya, ben şu saçı çok beğendim.
Ben onu o kadar çok beğenmedim Ebrar.
Ya hayır, düşün bir baloya gidiyorsun ve saçını öyle yapıyorsun.
Ne alaka?
Ben arkadaş.
Mesela
Tövbe estağfurullah.
Evet.
oyunda iki
İşte ben de karakterimi yaptım.
Ben de yapacağım.
Tuğba sıra sende, sonra da Eslem'de.
Ay hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de karakterimi yapacağım. Bu erkeği kıza dönüştürmeye çalışacağım.
Sonra bunu biraz edit yapacağız.
Ben yapacağım.
Bu rengi seçtim. Dur birazcık daha koyulaştırayım hatta. Birazcık çok beyaz oldu.
Aşırı güzel.
Biraz tam ben bunu seçtim.
Ben YouTube'da vallahi 85 abone falan
Kollardan bir şey seçmek istemiyorum. Saçımızı kahverengi yapacağım.
Hayır, galiba 87 Ama
Twelve Queen şey. Ne Twelve Queen? Bunu seçtim.
oh! Söylersen. Annem.
Evlat.
Ama annem.
Evlat.
Toka Life Queen'in.
Senin saçını yapıyor.
Ya bir dur. Evet.
Arkadaşlar Toka Life
Arkadaşlar demin ben bu videoya başlamadan önce <coughs> şey yaptım. Küçük bir edit yaptım Toca Life Queen'ine.
Evet. Toca Life Queen'i biz çok seviyoruz değil mi Ebrar?
Benim kızım da hazır.
Hepimiz çok seviyoruz Toca Life.
Benimki de böyle oldu arkadaşlar. Böyle bir şey.
Göster.
Hepimiz Toca Life.
Böyle. Şimdi Eslem'de.
Bekle ama burnu gözü olmamış.
Aynen burnu gözü ne onun öyle?
Niye? Boş ver. Ben öyle yapıyorum.
Küçük burunlu.
Küçük burunlu.
Ben böyle yapıyorsun geliyor hep. Böyle hep bununkini büyük yapıyorum. Niye bilmiyorum. Böyle yapıyorum.
Ağzı.
Evet arkadaşlar, buradan da ağzını seçtik.
Tamam.
Okey böyle.
Şimdi sıra.
Eslem. Ondan sonra herkes edit yapacak arkadaşlar.
Bana da, bana da.
Tamam sen.
Bak bu saç modeli çok güzel Eslem bak.
Hakikaten ben de çok beğendim bunu. Mesela ev balayı giderken yaparsın.
Bir şey.
Düğüne giderken yaparsın. Okula giderken yaparsın.
Aa!
Güzel.
Aa, bu kıyafetleri de ben yeni görüyorum.
Ben de.
Ya ben onları daha dün fark ettim.
Eslem saç. Bekle, erkek saçı var.
Kız saçını yani
Of, çok cool.
aşırı çok kötü koyuyor. Saç rengini değiştirecek.
Ben bir şey yap.
Tamam.
Ha şimdi herkes edit yapsın artık yani. Çünkü beklemem lazım.
Ben.
Herkes kendi yaptığı karakteri oynatacak bu arada, değil mi?
Evet.
Ama ilk önce bunu videoya koymalıyız.
Ama benim gerçek bir tane karakterim var.
Ya yap bakayım.
Şu anda iki tane karakterim oldu. İkiz oldular. <laughs> Gerçek hayattaki karakterim değil ki benim bu arada.
Evet, evet.
Saçı rengi birazcık şey.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şu anda ben hala da
Buna ne olsun?
Tamam.
Bu benim gerçek karakterim.
Hepimiz. Ama hiç sana benzemiyor.
Aynen. Gerçek hayattaki karakter yapsam neyse.
Bekle. Bu arada benim karakterin ten rengi tam benim ten rengim bu arada.
Hadi.
Hadi şimdi video bitti arkadaşlar.
Şu çekiyorum. Gerçek.
Görüşürüz bir sonraki videoda.
Edit.
Evet.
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 Edit videosunda.
Hepinize bay bay.
Bye bye.
Bye.